Efendim, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, ailelerin farklı eğitimlerle desteklenmesi amacıyla başlatılan Aile Okulu projesiyle bugüne kadar bir milyon aileye ulaşıldığını açıkladı. Özer, eğitimlerle aile içi iletişim çok daha güçlü hale geliyor dedi.
seksen bir ilde iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar bir milyon ailemize ulaşmayı hedeflemiştik. Bugün itibariyle bir milyon hedefimizi tutturduk.
Geçtiğimiz yıl on sekiz Ağustos'ta Emine Erdoğan himayesinde ilk adımı atıldı. Bu yıl seksen bir ile yaygınlaştırıldı. Aile Okulu projesi kapsamında bugüne kadar bir milyon aileye eğitim verildi. Aile içi ilişkiler, ev yönetimi ve çocukların davranış yönetimlerine rehberlik edilmesi hedefleri doğrultusunda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yürütülen Aile Okulu projesi başarıyla sürdürülüyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, sosyal beceri, aile içi iletişim yönetimi ve teknoloji kullanımı gibi alanları da içeren Aile Okulu projesindeki eğitimlere yenilerinin ekleneceğini belirtti.
Artık tüm süreçlerimizde ailelerimizin yanında çok daha fazla yer alacağız. Biz aileyi ne kadar merkeze alır ve güçlendirip bilinçli kılarsak öğrencilerimizin de okullardaki çok yönlü başarısını o kadar desteklemiş olacağız.